Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz. Biliyorsunuz ki yılbaşı geliyor. Ho ho ho. Jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells. Bir hafta sonra yeni yıla gireceğiz. iki bin yirmi dört bizim yılımız olacak. Yeni yıl, yeni ben, yeni umutlar, yeni hayaller, yeni hayatlar, yeni manitalar. Artık adımı da değiştireceğim. Benim yeni ismim Michael Derviş olacak ismim arkadaşlar. Geçen gün arkadaşlarımdan ve ekip üyelerinden bir sürü kişiden yılbaşı için hediye istedim arkadaşlar. Ve hediyelerini böyle bir çöp poşetine topladık. Her zamanki gibi. Neden çöp poşetinde bunlar? Benim tarzım da böyle arkadaşlar. Yani hediyeleriniz kötü falan demek istemiyorum. Başka poşet bulamıyoruz. Umut abim <laughs> paketledi. Ve ben de bugün yeni yıl için hediyelerimi açıyorum. Bu arada açmadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni yıla bir nokta üç milyon abone ile girer miyiz? Yapın bunu. Ben de size çok güzel fiyatlar yapacağım. Şimdi hediyelerimizi aşağı alalım bence. Bakıyorum bazıları paketli, bazıları paketsiz arkadaşlar. Paketlilerden bir girişimizi yapalım diyorum. Bu ne abi? Şey yapmaya uğraşmamışsın bile. <laughs> Ya bu ne?
<laughs> Ulan sen hediye istemedin mi?
Doğum günü partime hoş geldiniz. Brawl Stars.
Brawl Stars.
Açık bu.
<laughs>
<laughs> Oha, bayağı şey var içinde.
Tabi tabi.
Bu ne abi? Böyle bir tablo var. Brawl Stars tablosu. Bunu kullanırız.
Onun içine fotoğraflarımızı asacağız beraber.
Aynen, burada şey yastıklı fotoğrafımızı koyarız. Shelly.
Ya ne sandın sen?
Shelly. Bak mesela bunu da buraya koyuyoruz. Jesse. Jesse.
Ho Jesse James.
En sevdiğim karakter oyundaki Jesse arkadaşlar. Bu güzel. Tamam. Şimdi bunları kenara doğru koyuyorum. Bu paketin içerisinde başka bir şey var mıdır acaba?
Bak bakalım. Sürpriz.
Çorap. <laughs>
Ya ne sandın sen? Biraz ucuza kaçtık ama.
O fiyat etiketi de var üstünde.
<laughs>
on beş T L çorap.
Adamın ona çok bile kanka.
Abi gerçekten bütçeyi aşmışsınız.
Zorladım zorladım zor. Kredi çektim sana hediye aldım.
Bayağı.
<laughs>
<laughs> Kredi çekip çorap aldı. Güzel abi, çorabımızı da kenara koyalım. Kullanırız. Çorap lazım. Bu ne? Maça, maça çayı.
Wow.
Maça çayı ne?
Ginseng etkisi yapıyor bu çay.
Oha, ginseng.
Yani dimdik oluyorsun yani, sert ve dik bir erkek oluyorsun.
Hmm. Sativa şey, Steivalı diyor. <laughs> Diyor.
<laughs> Aynen kanka, indika değil.
<laughs> Güzelmiş, bunu da içeriz arkadaşlar. Bu hediye senin miydi?
Evet.
Belli abi senin hediyen oldu. Teşekkür ederim bana bunları layık gördüğün için. Daha güzel şeyler umarım çıkacak. Daha Laz'ın hediyesi, Y B J'nin hediyesi, Bursa'dan eski dostlarımın hediyesi olsun.
Woo! Ve Enes Batur'un hediyesi en son.
Enes Batur'u en son bırakacağız. Burada paketlenmemiş bir sürü şey görüyorum bu arada. Güç kaynağı.
Wow.
Benim güç kaynağım bozuluyor bu arada yavaş yavaş. Bilgisayar sürekli kendi kendini kapatıyor falan filan. Ee, vallahi kapatıyor.
Nasıl kapatıyor kendi kendini bilgisayar? Bir göster bakayım.
Açalım. Boş.
Şerefsizsin sen ya. A M D Ryzen yedi açılmış. Ya kim kullanıyor abi? Aa dur, faturasını unutmuş. Geri zekalı kim bu? Orkun. Teşekkür edeyim mi bilmiyorum. Çikolata bu. Baklavalı çikolata diyor ha.
Ha, kaliteli, pahalı.
Kaliteli bir şey almış.
Hmm.
Helal olsun. Bütün paraya kıymış herhalde. Bir çikolata için koca kutuyu mu göndermeye çalıştı yoksa troll mü yaptı acaba?
Hmm.
Bir hediye paketi daha abi ve yine bunu yine bunu şey yapmamışsın.
Wow wow wow. Ya ne yapayım kanka, kapanmadı demek.
Aa güzel.
<laughs>
Gayet yakışıklı olmuşum. Başkan kıskananlar çatlasın.
İşte değil mi?
Böyle devam ediyorum videoya.
Tamam et.
Şunu çıkarayım. Bu ne abi?
Ya wow. Bir, bir kızın hediyesi bu.
Ferhatlar ve küpekler giremez. Adam paspas yollamış. Banyomda bunu kullanacağım. Teşekkür ediyorum her kimsen arkadaşım. Saçma sapan bir şey geliyor.
Ha.
İkili kask seti.
Ya onu ben ne yapayım, bende fazla vardı.
Bu da mı senin?
<laughs> Bunu video için almıştım kanka. Tam biri senin biri benim, iş güvenliğimiz için önemli. Biz sert çalışıyoruz ya.
O zaman arkadaşlar iş güvenliğimizi de yaptığımıza göre <laughs> böyle bu kadar fakir bir kutu açılımı olamaz. Aha bu arkadaşlar Nintendo Switch. Eee...
Ya.
Senin hediyen değil abi. Bunu zaten videolarda arka plana falan koyuyordum ben bunu. Bu bana ablamdan hediye. Yılbaşı gelmeden önce işte ondan da bir hediye istemiştim. O bana iki ay önceden hediyesini verdi. Ama yılbaşı için almıştı bunu bana. Ee, içinde de var zaten, ben kurdum bunu, oynuyorum.
Güzel bir şey değil mi o?
Bayağı oynuyorum abi.
Bakayım, aç bakalım, bir bakalım.
Bak.
Ben...
Şöyle.
Oha.
Duydun mu o tak sesini?
Tak sesini duydum.
Bak bir daha bunu da takıyorum.
Takıyorum.
Bak şöyle.
Kanka yavaş tak ama. Yılan ki çevir bana.
Duydun.
Çevir bana ürünü.
Böyle bir Nintendo Switch açıyoruz.
Aç ürünü. Üç ürünü.
Gördünüz mü?
Wow.
Ben bunu oyunlarımı falan kurdum arkadaşlar. Oyunlarımı oynuyorum. Mario oynuyorum bayağı. Yoruluyorum. Biraz daha hediye var. Bayağı var hatta daha. Bu ne?
Güzel. Yangın tüpü abi, sen yanan bir adamsın ya. Bak gördün mü, el feneri, mel feneri, ilk yardım.
Aa. Aa, first aid set.
Çok da açma bak. A aferin var burada, C vitamini.
C vitamini. Vay be.
Ya bu harbi ne alakalı?
Çok mutluyum hediyelerden. Bunu koyalım artık buraya. Çıkartamıyorum çünkü kocaman poşet.
Evet.
Mintax Ultra <laughs> ekstra güçlü bulaşık makinesi tableti. Oy, otuz üç tane bulaşık makinesi tableti. Bakalım abi, çok az hediyemiz kaldı. Yine paketlenenlerden gideceğim bakalım. Kutu.
Ben, ben biliyorum ne olduğunu.
Güzel büyük şeyler hissediyorum. Abi.
Ya.
Abi ciddi misiniz?
Evet.
Bu ne, iPhone? Kaç bu?
Yazıyor üstünde.
Şaka yapmayın ya.
Ya bak abi.
iPhone on beş Pro Max. Pro.
Ya.
Max değil, Pro. Designed by Apple California. Açıyorum. Siktir.
Ya.
Ciddi misiniz?
Ya.
Lan harbi kimin lan bu?
İkinciye kanka.
Bana ne ikinci elisi?
<laughs>
iPhone on beş Pro, şuna bak.
Ya.
Oha çok kaliteli lan.
Kimin hediyesi? Ciddi anlamda soruyorum.
Söyleyemem.
Sarılmak istiyorum eğer kimin hediyesi. Bu şaka mı? Bana mı gerçekten yoksa?
Ya, ya ortaya aldık bunu.
Arkadaşlar bu arada benim de... <laughs> Nasıl yani ya? Benim iPhone on üçüm var bu arada arkadaşlar.
Ya satmak için aldık, ucuza geldi aldık işte. Bero.
Benim abi. Arkadaşlar şu an ciddi anlamda ne diyeceğimi bilemiyorum. Harbiden heyecanlandım. Şu anda çok teşekkür ediyorum. Son hediyemiz var burada. Son değilmiş, bir de kitap varmış. İnsanlığımı yitirirken ne demek bu?
Anlayana.
Burada bir şey var. Bu kupa belli. Açıyorum. Aa, kaçao. Şimşek McQueen'li kupa. Arkadaşlar <laughs> yeni telefonumda video izlerken çay içeceğim. Arkadaşlar bu arada unuttuğum bir şey var. Onu da koymak istiyorum. Ali abiden bir hediye var, Laz'dan. Ali abinin hediyesi de bana fotoğrafını gönderdi. Şöyle göstereceğim size. Ekrana koyarım zaten onu. Hatta direkt göstereyim abi. Ali abi bana bu kulaklığı almış. Gördüğünüz gibi bayağı şöyle bir kutulu mutulu.
Güzel.
Ee, bunu almış. Ee, bayağı oyuncu kulaklığı.
Güzel.
Biliyorsunuz Ali abi benim kulaklığımı kırmıştı. Ta iki üç sene önce kulaklığımı kırmıştılar.
Evet hatırladım.
Ben de sürekli videolarda söylüyordum. Ali abi bana bir kulaklık al artık. Kulaklığı al. Bir şey yap artık abi diyordum. Ve Ali abi sonunda kulaklığımızı aldı. Bu videoya yetişmedi ancak gönderdi, birkaç güne gelir. Çok teşekkür ediyorum abi, gerçekten mutlu oldum ya. Çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Yılbaşı hediyelerimiz böyle. Sizin iki bin yirmi dört için hediyeleriniz, aldığınız hediyeler neydi? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, daha çok hediye videosu için hediye göndermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.